Sevgili seyirciler, İzmir depremi bir kez daha gösterdi ki afetlere hazırlıklı olmak çok önemli. Yapılaşmaya uygun zeminler ve sağlıklı binalar olmazsa olmaz. Ancak elimizin altındaki akıllı telefonların önemi de böyle afetlerde hiç azımsanacak gibi değil. Telefonlarımıza indirebileceğimiz öyle uygulamalar var ki afetlerde hayatımızı bile kurtarabilir. Tabii ki bizi yönetenlerin de teknolojiyi kullanarak alabileceği önlemler var. Onlar neymiş? Dijital iletişim uzmanı Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizler için anlatacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pervin Hanım. İyi pazarlar, iyi yayınlar diliyorum sizlere efendim.
Teşekkürler. Hocam hemen başlayalım. Hangi uygulamalar, akıllı telefonlarımıza indirebileceğimiz hangi uygulamalar bir deprem anında bizim hayatımızı kurtarabilir?
Tabii öncelikle güvendeyim uygulamasını çok yoğun şekilde kullanıyoruz bu tarz dönemlerde. Arama Kurtarma Derneği AKUT tarafından geliştirilen ve doğal afet durumlarında yakınlarımıza doğrudan güvende olduğumuz bilgisini göndermemizi sağlayan bir yardımcı uygulama, bir mobil uygulama. Herhangi bir afet esnasında ki afetleri sadece deprem olarak değerlendirmek mümkün değil. Siz de takdir edersiniz ki yangın olabilir, sel olabilir, İzmir depremi sonrası tsunami yaşandı. Bu uygulamanın panik butonu olarak gösterebileceğimiz butona basarak sevdiklerimizi anında güvende olduğunuz bildirimini gönderebiliyoruz ve aynı şekilde konumumuzu da paylaşabiliyoruz. Bunun dışında uygulamanın yine ana ekranında sürekli olarak güncellenen deprem, sel ve yangın menüleri bulunuyor. Bu menülerde de olası doğal afet durumlarında neler yapılması gerektiği konusunda bilgiler sunulmuş oluyor. Bu ilki Pervin Hanım. Bir de Bridgefy adını verdiğimiz bir uygulama var.
Evet.
Bluetooth uygulamalar hayatımızı kurtarabilir. Bu dönemlerde internetin olmadığı, GSM operatörlerinin çekmediği durumlarda hem Android hem iOS işletim sistemleri için kullanılabilen Bluetooth üzerinden mesaj ve konum göndermek üzere bir ağ oluşturan uygulama aracılığıyla şunu sağlıyoruz. Bu uygulama Bluetooth üzerinden Bluetooth erişim alanındaki başka bir cihaza bağlanıyor ve bu sayede her cihaz bir baz istasyonu görevi görüyor. Başka bir ifadeyle şunu söylemem gerekir. Uygulamayı ne kadar fazla kişi kullanırsa erişim ağı o kadar genişlemiş oluyor. O yüzden hani şunu söylememiz gerekiyor değerli izleyicilerimize. Bu tarz uygulamaları da yükleyerek, kullanarak gerçekten önlem alabiliriz. Şimdi bir de deprem bilgi sistemi var. Bu Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü tarafından hazırlanan bir uygulama. Bu son yaşanan depremler hakkında bilgi veriyor. Hele hele bir de biliyorsunuz göçük altından çıkan insanlar bazen ne yapabiliyor efendim? Burkulmalar, kırılmalar, çatlaklar oluşabiliyor. İşte yine ücretsiz bir şekilde telefonumuza indirebileceğimiz First Aid, yani ilk yardım uygulaması ki Uluslararası Kızılhaç ve Kızılay Dernekleri Federasyonu tarafından birlikte hazırlanan bir uygulama. Yaralama durumunda hangi ilk yardım metodunun kullanılması gerektiğini Türkçe olarak anlatıyor. Bu da olmazsa olmaz durumda yer alıyor. Mutlaka akıllı telefonlarımıza bunu da ücretsiz bir şekilde indirelim. Bir de Pervin Hanım, Allah korusun göçük altında kaldık ve sesimizi arama kurtarma ekiplerine, afad yetkililerine ya da acil yardım ekiplerine ulaştırmamız gerekiyor. İşte burada bazen sıkıştığımızdan dolayı sesimizi çıkaramıyoruz, sesimizi duyuramıyor, biliyoruz. İşte yine telefonumuza ücretsiz bir şekilde yükleyeceğimiz acil yardım düdüğü adını verilen uygulama aracılığıyla o tuşa bastığınız an çok kuvvetli bir düdük sesi çıkartıyor ve bu düdük sesi aracılığıyla arama kurtarma ekipleri yerinizi kolay bir şekilde tespit edebiliyor. Dolayısıyla bu uygulamayı da lütfen yükleyelim. Life360 adını verdiğimiz yine bir uygulama var. Ailenizin, arkadaşlarınızın, sevdiklerinizin canlı konumunu takip etmeniz için tasarlanmış bir uygulama. Bu uygulamayla oluşturduğunuz gruptaki kişilerin nerede olduğunu, en son nerede görüldüğünü ve hatta şarj durumunu bile görüntüleyebiliyorsunuz. Bakın bu da gerçekten hayat kurtarabilir. Özellikle bu Life360 uygulamasını ebeveynlerin de yoğun şekilde kullandığını görüyoruz. Hem deprem döneminde tabii ki çok aktif ve faal bir şekilde kullanıyor dünya genelinde, hem de ebeveynler çocuklarını takip edebilmek için de bu uygulamayı kullanıyorlar. <clears throat> Bu uygulamanın da gelecekte ben daha çok daha popüler hale geleceğini düşünüyorum efendim.
Hocam kullanıldı mı bu uygulamalar geçtiğimiz depremde mesela? Var mı kullanan?
Bir şey mi dediniz Pervin Hanım?
Hocam bu uygulamaları kullanan oldu mu İzmir depreminde mesela?
Tabii ki, tabii ki oldu efendim. Özellikle konum tespiti açısından baktığımızda bu uygulamaların kullanıldığını açık bir şekilde gördük. Takibat anlamında oldukça önem arz ediyor. Zaten akıllı telefonların bu şekilde kullanılması bizler için önemli. Yani zararları elbette ki var ama faydalarını da görmezden gelmememiz mümkün değil.
Evet.
Teknolojinin nimetlerinden faydalanmak son derece önem arz ediyor. Özellikle böyle deprem gibi doğal afetlerde akıllı telefonların mutlak surette bu tarz uygulamalara sahip olması lazım. Ben bazen görüyorum yerimiz yok vesaire deniyor Pervin Hanım. Nelere yer ayırmıyoruz? Birçok sosyal paylaşıma vakit ayırıyoruz. Buralara işte çok yoğun şekilde vakit geçiriyoruz. O uygulamaları telefonlarımızı yüklüyoruz. Yine oyun uygulamalarını çok yoğun şekilde yüklüyoruz. Bunlar da aslında çok değil Pervin Hanım. Yani yaklaşık 50 ila 100 megabayt arasında bir dosya boyutuna sahip olan uygulamalar oluyor. Bunları da lütfen yani hayatta kalmamız açısından son derece önem arz ediyor. Dolayısıyla bunlar da mutlaka bulunmalı. Bir de şunu ifade etmek istiyorum. Sağlık Bakanlığı tarafından geliştirilmiş 112 Acil Yardım Butonu uygulaması var. Bu mobil uygulama ile bulunduğunuz konuma ambulans çağırabilmeniz mümkün oluyor. Bulunduğunuz adresi bilmiyor olabilirsiniz bazen. Bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi adres bilmemek oluyor. Ya da ne yapabiliyorsunuz? Sesli olarak 112'yi iletebilecek bir durumda değilseniz bu uygulama da yine hayat kurtarmanızı sağlayabiliyor. Voxer dediğimiz bir uygulama var. Bu uygulama da internet bağlantısı üzerinden tabii. Telefonunuzu telsize çeviriyor. Birden fazla kişiye sesli mesaj göndermenize imkan tanıyor. Ayrıca metin mesajı, fotoğraf ve konum bilgisini de iletebilme şansına sahipsiniz.
Zello da tıpkı Voxer gibi walkie talkie aslında. Yani bas konuş dediğimiz bir uygulama. Telsiz görevi görüyor. Deprem sonrası internet üzerinden iletişim kurmak bu uygulamaya mümkün oluyor ki biliyorsunuz yani GSM operatörlerinin çekmediği, hizmet veremediği durumlarda internet hayat kurtarabiliyor ve Firecat de yine bu uygulamada kurulan her telefonu bir baz istasyonu olarak kullanıyor. Birbirine 9 metre yakınlıktaki her telefon baz istasyonu görevi gördüğü için ağ giderek genişliyor ve kullanıcıların internetsiz bir şekilde sohbet etmesine imkan tanıyor. Ben bu 10 uygulamayı özellikle yaptığım araştırmalar neticesinde çıkarttım Pervin Hanım. Bunun çok yoğun şekilde kullanılması gerektiğini düşünüyorum, indirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu uygulamanın benim telefonuma inmesinin hiçbir anlamı yok. Ne kadar fazla uygulama, bu uygulama ne kadar fazla telefona inerse bu kadar fazla iletişim kurulacağı anlamına geliyor. Çağımız iletişim çağı, dijital çağ içerisinde yaşıyoruz. Dijital çağında nimetlerinden bir şekilde faydalanmak durumundayız. Akıllı telefonlar.
Yani yayılması gerekiyor. Sadece bir kişinin, iki kişinin bilmesi, kullanması olmaz.
Onu diyorum işte sizin gibi
Yayılması gerekiyor ki aramızda iletişim kurabilelim bu yolla.
evet işte sizin hı hı.
Hocam bu uygulamaları kullanabilmek için özellikle de bir afet anında tabii ki şarjımızın olması da çok önemli.
Hı hı.
Şimdi akıllı telefonlarda da şarj çok hızlı gidiyor. Uygulama çok fazla var.
Evet. Evet.
Aktif de kullanıyoruz.
Evet.
Elimiz kolumuz oldu akıllı telefonlar.
Evet.
Dolayısıyla şarjlar da çabuk bitiyor.
Evet.
Şarj süresini nasıl akıllıca kullanabiliriz?
Şimdi deprem esnasında tabii ki sizin de ifade ettiğiniz gibi bataryanın şarj süresini verimli kullanmak, doğru kullanmak çok önemli. Bazen heyecandan, panikten telefonlarımızın şarj sürelerini verimli bir şekilde kullanamayabiliyoruz ve dediğim gibi bu depremde de gördük ve ülkemiz deprem ülkesi, belki gelecekte çok daha şiddetli bir depremle karşı karşıya kalacağız. İşte burada akıllı telefonlarımızın hayat kurtaracağını bilmeli ve şarj sürelerini verimli kullanmanın yollarını da aktarmamız gerekiyor. Öncelikle yapacağımız ilk işlem şu olacak. Hiç vakit kaybetmeden telefonunuzu düşük güç moduna alacaksınız. Düşük güç modunu aktif hale getireceksiniz. Pervin Hanım, dikkat ederseniz telefonlarımız %20 seviyesini gördüğünde otomatik olarak düşük güç moduna gelirler. Düşük güç modunu kullanarak telefonunuzun pilini tasarruflu bir şekilde kullanmaya başlayabilir ve şarjın daha hızlı tüketilmesini engelleyebilirsiniz. Bu ilki mutlaka yapmamız gereken. İkincisi, ekran parlaklığını düşürmemiz son derece önemli. Parlaklık seviyesi ne kadar düşük olursa şarjınızın ömrünü o kadar çok uzatmış olursunuz. Ekran parlaklığınızı mümkün olduğunca düşük tutmanız gerekmektedir. Eğer çok düşük miktarda %20'nin altında şarjınız kaldıysa az önce saydığım uygulamaları kullanmanız size hiçbir fayda sağlamaz. Burada yapacağınız ilk iş Bluetooth'u kapatmak olacaktır. Kullanmadığınız zamanlarda Bluetooth'u mutlaka kapalı tutun. Zira pili verimli kullanmanız açısından bu son derece önem arz ediyor. Hücresel veriyi kapatmak, özellikle mobil hücresel verinin açık olması telefonunuzun internetini kullanmanızı sağlar ama aynı zamanda şarjınızı önemli ölçüde tüketir. Bu özelliği kapatarak telefonunuzu daha uzun süre kullanabilirsiniz. Wi-Fi'yi kapatmanız, konum servislerini kapatmanız da büyük önem arz eder. Çünkü Wi-Fi'yi açık tuttuğunuz an zaten o bölge içerisinde bir kablosuz ağ yoksa boş yere kablosuz ağ araması yapar ve şarjınızı tüketir. Aynı şekilde konum servisleri, biliyorsunuz GPS sinyali deriz.
Hı hı.
GPS sinyalini alır. Bugün navigasyonlarda hep bu sinyali kullanıyoruz. Ya da işte sosyal medyada bir etiket vesaire paylaşırken, bir fotoğraf paylaşırken konum servisleri açık bir şekilde ortalığın konum servisinden bilgisini çekiyor ve aslında konum paylaşıyor. İşte bu uygulamaları, bu servisleri de kapatarak şarj ömrümüzü uzatabiliriz. Hayati önem arz ediyor. Dediğim gibi ilk yapacağımız işlemler aslında bu olmalı. Uygulamaları kullanmamız da zaten telefonumuzun, akıllı telefonumuzun şarj ömrüne bağlı. Bugün 83 milyonluk nüfusun 77 milyonunun akıllı telefonu var. Bu 77 milyonun yaklaşık da 65 milyonunun akıllı telefona sahip olduğunu biliyoruz. Ama akıllı telefonların en büyük sorunu şarj efendim.
Hı hı.
Bazen bir bakıyorsunuz, yüklüyorsunuz, 3 saat 4 saat içerisinde şarjı tüketmiş oluyor.
Evet.
Çünkü ne kadar fazla uygulama arka planda çalışırsa o kadar fazla sorun teşkil ediyor ve tabii ki arka plandaki uygulamaları da kapatmamız
Dolayısıyla verimli kullanmamız lazım. Hı hı. Hı hı.
çok çok hayati önem taşıyor.
Önemli. Hocam 5.8'lik İstanbul depremini yaşadık önceki yıl.
Evet.
İstanbullular büyük bir korku yaşadı o depremde ve gelecek depremin bir habercisi mi büyük depremin acaba diye sorular oluştu kafamızda.
Evet. Evet.
Ve o deprem anında panikten tabii ki herkes birbirini aradı, yakınını aradı ve telefon hatları kilitlendi, internet çekmez oldu.
Hı hı.
Operatörlerde bir sıkıntı yaşandı. Şimdi olası büyük depremde beklenen Marmara depreminde kafalardaki soru şu: acaba o an ulaşım, iletişim sağlayabilecek miyiz?
Evet. Evet.
Yolların kapanması meselesi, böyle senaryolar zaten var ama acaba telefonla iletişim kurabilecek miyiz?
Evet.
Şimdi sizin söylediğiniz, bu anlattığınız uygulamaları da kullanabilmek için sağlıklı iletişim şart. Operatörlere de burada düşen görevler var mı? Onların da bazı güçlendirmeler yapmaları gerekiyor mu? Ne dersiniz?
Kesinlikle yapması gerekiyor. Bunu ben geçtiğimiz yıl meydana gelen Silivri depreminde de söyledim. Bakın, Silivri depremi 5.8. Bunun önemini ve vehametini anlatmak için zaten size birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Şimdi bakın, Türkiye'de mevcut altyapı, Türkiye'deki 82 milyon nüfusun eş zamanlı olarak sesli arama yapmasına uygun değil. Dolayısıyla vatandaşlar topluca telefonlara sarılıyor. Call drop diye tabir ettiğimiz sesli görüşme imkanının ortadan kalkması meydana geliyor. Çünkü herkes eş zamanlı bir şekilde aynı noktaya yüklendiği için, telefon araması gerçekleştirdiği için ne oluyor? Sesi duymak son derece önem arz ediyor. İşte sürekli olarak call drop durumuna düştüğümüz için iletişim kurma şansımız söz konusu değil. Bugün baktığımızda GSM operatörlerinin abonelerine aynı anda sesli arama imkanı sağlayan oranı aşağı yukarı %25.
Yani bu ne demek oluyor? Sadece eş zamanlı olarak %25 kişi %25 görüşme yapabilecek, sesli görüşme yapabilecek. Kalan %75'in bu görüşme yapma şansı söz konusu olmayacak. İstanbul demek Türkiye demek. Neden İstanbul Türkiye demek oluyor? Zaten bir şekilde yani ben bugün Adana'da da yaşayabilirim, Malatya'da da yaşayabilirim, Şanlıurfa'da da yaşayabilirim, İzmir'de de yaşayabilirim, Ankara'da da yaşayabilirim. İlla ki İstanbul'da bir yakınım oluyor. Dolayısıyla böyle bir deprem sonrasında telefonlara sarılmamız son derece doğal oluyor. Telefonlara sarılıyoruz, işte ne yapıyoruz? Orada insanların sesini duymak, sevdiklerimizin sesini duymak istiyoruz. İşte bu aşırı yüklenme hatların kilitlenmesine ve iletişimin kopmasına sebebiyet veriyor. Tabii bizim de yapacağımız önlemler var, yetkililerin de yapacağı önlemler var. Şimdi biz ne yapabiliriz? Biz sesli arama yerine SMS tercih edebiliriz. Sesli aramalarda yaşanan trafik yoğunluğu mobil geniş bant internet hizmetinde etkisini hissettirmiyor. Genelde baktığımızda ki Silivri depreminde de aynı durum söz konusu oldu. 24 saat sesli arama hizmeti verilemedi ama ne oldu? Siz SMS gönderemediniz ama ne oldu? İnternet üzerinden iletişim sağlayabildiniz.
Hı hı.
Bu nedenle deprem, sel gibi doğal afetlerde uzun uzadıya sesli arama yapılmamalı. Bunun yerine kısa mesajlarla, internet aramalarıyla sevdiklerimize sesimizi duyurmamız, mevcut durumumuz hakkında bilgi vermemiz büyük önem arz ediyor. Özellikle İstanbul gibi 20 milyona yakın kişinin yaşadığı büyük şehirlerde alternatif iletişim yollarının aranması son derece önemli. Bunlar bizim yapacağımız. Bir de tabii ki acil durumlarda, sadece acil durum dediğim gibi deprem, sel, yangın, tsunami, diğer doğal afetler, felaketler, bunlar da aslında mobil baz istasyonlarının çözüm olacağını gösteriyor. Nedir mobil baz istasyonu? Acil durumlarda oluşturulacak mobil baz istasyonları geçici de olsa vatandaşların iletişim kurmasını sağlayacak, hizmetin aksamasını ortadan kaldıracak. Mobil baz istasyonlarının acil durum toplanma alanları yakınlarında bulunması daha fazla abonenin iletişim kurmasını sağlar ve planlı optimizasyon çalışmalarıyla sorunlar aşılabilir. Aynı şekilde acil durumlarda uçan drone baz istasyonları, bakın bunlar hep teknolojinin bize aslında getirmiş olduğu avantajlar, artılar.
Hı hı.
Uçan drone baz istasyonları da önemli ölçüde bu kapasite artışını sağlayacak ve bu deprem anında iletişim sorunlarının yaşanmaması adına bu tedbirlerin mutlaka yetkililerce alınması gerekiyor. Buna belki şunu diyebiliriz Pervin Hanım, kriz senaryosu, bir kriz senaryosu oluşturma. Bugün dünya genelinde devletlerin almış olduğu en temel etmenlerin başında bu kriz senaryoları geliyor.
Evet.
7'lik bir deprem meydana geldi. Ne yapacağız?
Hocam o kriz senaryosunda ortak acil afet hattı da çok önemli olsa gerek.
Tabii.
Biz bu hattı kullanabilecek miyiz? Böyle bir altyapımız var mı? Dünyada nasıl işliyor?
Şimdi Japonya'da Alo 171 sizin de belirttiğiniz gibi acil afet hattı var, ortak iletişim hattı var. Japonya modeli diyoruz. Bakın dikkat ederseniz Japonya tam bir deprem ülkesi. Sürekli sallanıyor vesaire ama oralardan böyle kayıplar vesaire haberler duyuyor musunuz?
Evet.
Hayır, tabii ki duymuyorsunuz. Neden? Çünkü iletişim sorununu kökünden halletmişler. Acil afet hattı oluşturmuşlar. Sistem kapsamında büyük bir felaket veya afet durumunda yakınlarının, akrabalarının, sevdiklerinin güvenliğini, iyi olduğunu klasik bir cep telefonu ya da akıllı telefonla kontrol etmek için mesaj panosu hizmeti sunuluyor. Nedir bu mesaj panosu hizmeti? Bir deprem ya da afet meydana geldiğinde etkilenen bölgede bulunan cep telefonlarının durum bilgileri hem sesli hem de yazılı olarak göndermelerin imkan tanıyor. Doğrudan hangi bölgedeyseniz bu bölgede telefonunuza mesajlar geliyor. Bu sistem ayrı bir yapı olarak çalıştığı için mevcut hatlardan bağımsız bir şekilde çalışıyor. Eş zamansız bir şekilde çalışan bu sistem tıpkı anlık mesajlaşma uygulamalarındaki gibi hizmet veriyor.
Hı hı.
Yani olası bir deprem, sel, yangın veya farklı afet durumunda cep telefonu operatörlerinin hizmet veremeyeceği düşünülerek geliştirilmiş bir sistem. Vatandaşlar hızlı bir şekilde akrabalarının, sevdiklerinin, arkadaşlarının güvenliğini kontrol edebiliyor. Nasıl oluyor? Hemen hızlıca söyleyeyim Pervin Hanım, vaktinizi de almadan. Bu işlem için, evet, bu işlem için 3 haneli acil durum numarasını arıyorsunuz.
Evet, artık sona yaklaşıyoruz hocam. Son cümlelerimiz olsun.
171 diyelim. Örnek vermek gerekirse 1'e basıp mesajınızı bırakıyorsunuz. 2'ye basıp size gelen mesajı dinliyorsunuz. Sistem yoğunluğuna göre bu mesajlar sıraya konuyor ve sıra size geldiğinde bu mesajı dinleyebiliyorsunuz. Kullanıcının sesli mesajlarında süre sınırı 30 saniye. 30 saniye süre uygulandığı için gereksiz meşguliyet söz konusu olmamış oluyor. Afetin büyüklüğüne bağlı olarak da sesli mesaj gönderimi kişi sayısıyla da sınırlandırılabiliyor. Sistem büyük bir felaket sırasında tüm operatörleri tek hatta dönüştürüyor. Vatandaşları ileti kuyruğuna sokuyor. Sistem üzerinden acil durum merkezine ulaşabiliyorsunuz. Bu sayede ambulans, itfaiye, polis ve benzeri yetkililerle iletişim kurabiliyorsunuz. Aynı şekilde kullanıcılar yazılı iletilerini de yine bu sistem üzerinden gönderebiliyor. 5.8'lik Silivri depreminden sonra bu sistemin Türkiye'de de uygulanacağı, acil afet hattının aktif olacağı ifade edilmişti. Herhalde şu an çalışmalar devam ediyordu. Şu ana kadar resmi bir açıklama söz konusu değil. Yaklaşık bir yıllık bir süre geçti.
Hı hı.
Umarım bu sistem bir an önce hayata geçer, faaliyete geçer ve bizler de özellikle bu tarz doğal afetlerde sesimizi duyurabilir ve sağlıklı bir şekilde iletişim kurabiliriz Pervin Hanım. Sevdiklerimizle, akrabalarımızla ve tabii ki dostlarımızla.
Evet. Evet hocam, çok teşekkürler. Verdiğiniz bilgiler çok önemliydi. Kulağımıza küpe olması dileğiyle diyoruz. Katkınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi pazarlar diliyorum efendim.